Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta ev yapacağız.
Güzel. Kurtardıktan sonra verecek, öyle mi?
Evet arkadaşlar, bir hoş bir arazi bulup garajlı bir muhteşem bir ev yapacağız.
Annene götüreceksin öyle mi? Aynen öyle olacak müdürüm, aynen öyle. Ya sen
Sandığımızı boşaltalım.
Bütün bunları yaparken Celal hiçbir şey yapmayacak mı? Celal, Meleğin bildiğini sen bilme diye onu eve kapattı oğlum.
Arkadaşlar bu arazi çok uygun. Bu arazide yapacağım arkadaşlar.
Sadece Melek hayatta kalır.
Garajlı bir ev buldum arkadaşlar.
Yazar oğlum.
Süper. Maksimum.
O doğru değil, bu doğru değil. Ne yapacağım lan ben? Ne yapacaksan toz çıkarmadan yapacaksın. Celal'in bütün bunlardan ufacık bir şüphesi
Arkadaşlar şöyle enerji yapacağım arkadaşlar. Mecburi enerji almak zorundayım.
Bundan
Yoksa olmayacak.
En ufacık bir şüphesi olmaması lazım.
Böyle reklam çıkıyor arkadaşlar. Mecburen bunu izlemek zorundasınız. Az kaldı arkadaşlar. iki bir sıfır.
Ekip tamam.
Şimdi arkadaşlar benim bunda iki ya da üç tane yapmam lazım.
Siz hemen yola çıkın, ben de geliyorum.
Tamam.
Bir tane daha yapacağım arkadaşlar mecbur. P U B G Mobile Lite arkadaşlar bu. Dediğim gibi arkadaşlar,
Meleği almaya ben gidiyorum Sarp.
eğer P U B G Mobile Lite'ye Lite'yi oynayanlar varsa arkadaşlar, Kara Kartal, Oğuzhan iki yüz altmış dört, Emirhan yirmi yedi, Songül Ağaç,
Sakin olursa Celal'in evine gidiyoruz.
S S K Kefenci ve Hasan Karakurt'a istek atarak bizim bölümümüze ulaşabilir arkadaşlar. Bunu da bildireyim. Bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha izledikten sonra tamamdır, süper bir şey olacak herhalde. Şu o yüzden çok izletiyor arkadaşlar. Sildik tamamdır. Az kaldı arkadaşlar. Son bir video diyecektim arkadaşlar. Evimiz harika ve süper
İki çorba istedim, orada bekliyorum.
bir yer oldu. Şimdi ise arkadaşlar şöyle garajdan bir beri bir itibaren kazarak ulaşacağız.
Sen uğraşma. Ben hallederim. Tamam, bütün buraları
İlk girişi o kadar kazacağım. Yok ya da arkadaşlar kazmayayım. Çünkü kazarsa kötü olabilir. Biz arabayı buraya çıkartmaya çalışalım arkadaşlar. Evet. Çıkmazsa arkadaşlar mecburen kazacağız. Çıktı arkadaşlar. Çıktığına göre
Ne yaptığımı bilemiyorum, duramıyorum, bir şey yapamıyorum.
şu ağaçlarda koyular var ya arkadaşlar. Şu arabamızı şöyle şuraya kenara çarptık arkadaşlar.
Abi kardeş gelin ne olur.
Tamamdır arkadaşlar. Arabamız gördüğünüz gibi. Şöyle dışarıda daha arabalar buluruz arkadaşlar. Şunu alalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar sadece.
Şaştım.
Arkadaşlar burada araba bulduk. Arabamızla her yeri yakıp kül edeceğiz. Yes.
Alo Mert. Ben bir şey yaptım, sana da söyleyeyim. Hani şu dün gece konuştuğumuz konu vardı ya. Televizyonun görüntüsüyle ilgili konuşmamız lazım. Ben ona ulaştım. Yani bir şey Bana konuşacak galiba. Ne sandın? Biz de gazeteciyiz herhalde. Müdürle de konuştum. Okey'i verdi. Para da yolladı bana. Eh, haberi okursun artık.
Arkadaşlar evimizin içi şöyle bir yer. Dam, dam mı? Yatak odamıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi yatak odamı da gösterdim. Şuradan gizli bir yer de var. Bence benim tahminim inip bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası bir mahzen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Baca gibi duruyor ama iki odanın arası arkadaşlar.
Bakın bayan, ben de konuşmak istiyorum. Burası.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <clears throat> Tekrar yapacağım arkadaşlar ben. Şöyle bir atlayalım. Bu sefer arkadaşlar sizinle birlikte şöyle şurayı kapatalım geri. Arabam koyduk ne koyduysak var ya. Şuradan iptal edelim arkadaşlar. Şu, şu taşı aldık mı?
Beni.
Tamamdır arkadaşlar.
Ama dün gece gelip tehdit ettiler.
Kim tehdit etti?
Bilmiyorum. Yüzünü göstermedi.
Arkadaşlar ben gizli bir mahzen yapacağım arkadaşlar.
Polisten önce onları konuşmayacaksın dedi.
Sizle beraber yapalım derim arkadaşlar.
Gelirken bu haberi yapacağım dedi.
Yapalım hadi arkadaşlar. Şöyle şu evimizin olduğu yere yapalım ki arkadaşlar.
Burada dursunlar da. Haber çıkınca bunlar ne yapar eder bulurlar beni.
Bulamaz kimse. Merak etmeyin.
Ya ne ne? Ya film film açamam, ben izliyorum zaten film.
Bakın gazeteci hanım. Bunun tek bir yolu var. Bana para vereceksin. Ben de buradan gideceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle gizli bir mahzen.
Biraz
Kara kara.
Şu arada.
Ne? Dur ben video çekeyim.
Evet. Celal Celal denen adam vurdu.
Çekeyim öyle. Arkadaşlar mahzeni kazıyoruz.
Evet. Eminim.
Güzel, o zaman olayı çözdük demektir.
O kadar değil. Onu da vuran biri var.
Şuradan şöyle şuraları genişleteyim arkadaşlar.
Gelirken onun hayatını kurtardı.
Ev gibi aynı arkadaşlar.
Nasıl?
Ev gibi yapacağım mahzeni.
Nasıl? Bilir misiniz?
Başkasına nasıl tanıyorum bayan? Adamın biriydi işte.
Arkadaşlar şimdi videonun sonuna geleceğiz.
Demek ki Çetin denen adamla vurulan birinin hayatını
Az kaldı.
görseniz tanır mısınız?
Tanırım.
Arkadaşlar şimdi hevesiniz kursağınızda kalacak da. Neyse arkadaşlar boş verin. Şimdi arkadaşlar
Umut. Az kaldı. Az kaldı kardeşim, çok yaklaştık.
arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi buranın bir de çıkışı var arkadaşlar. Buradan değil arkadaşlar.
Biraz.
Normal benim bir yolum.
Mustafa ne haber?
İyiyim abi, senden?
Cemil'e mi?
Cemil'e gidiyoruz. Mustafa'yı görmek istedim.
Az kaldı herhalde arkadaşlar, tam tahminimce. Bilmiyorum.
Ne işin var senin burada? Ettiğin lafa bak ya. Celal babanı sattın, bana diyorsun ki ne işin var burada?
Ne oldu, niye geldin?
Söylemedim işim var.
Arkadaşlar şimdi ben mahzene geri döneceğim.
Öncelikle geçmiş olsun diyeceğim.
Mahzenimize geri döneceğim arkadaşlar. Çıkışı yaptık.
Herkesle konuşacağız.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.